Merhabalar kıymetli takipçilerim. Bana gelen suallerde magnezyumu ne kadar süre kullanacağız? Uzun süre kullanmanın faydaları nedir diye bir sual var. Bakın, magnezyumun faydalarını uzun uzun videolarımızda anlattık. Fakat bugün paylaşacağım konu magnezyumun uzun süreli kullanımlarındaki müthiş bir etkisi. Nedir bu? Magnezyumu yaklaşık 4 ila 24 hafta, yani 6 aya yakın kullanıldığında enflamasyon, yani iltihap, yani yangı değerlerini düşürüyor. Vücuttaki kronik enflamasyonu azaltıyor. Bunu nasıl anlıyoruz? CRP dediğimiz iltihap göstergeleri ciddi bir şekilde düşürüyor. 1. İnterlökin 1 dediğimiz yine enflamasyon göstergelerini çok ciddi bir şekilde düşürüyor. 2. Bakın, çok önemli bir üçüncü olay yapıyor. O da nedir? Nitrik oksit dediğimiz, NO dediğimiz damarları genişleten, düz kasları gevşeten, vücuttaki birçok sistem için çok etkili olan mucizevi bir maddeyi arttırıyor. Yani kalp damar sistemi üzerinde de çok etkili. O sebepten dolayı da biz 4 ila 24 hafta magnezyumu akşam yemeklerinden sonra bir adet alalım. İlaveten de özellikle çiğ badem, çiğ kabak çekirdeği, çiğ ay çekirdeği, tahin gibi kültür mantarı, proteinler, süt, et gibi ürünleri, yani doğal magnezyum kaynaklarını da kullanmaya gayret edelim. Magnezyumu eksik etmeyelim. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.